Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kapatılan Instagram reklam hesapları, kısıtlanan Instagram reklam hesapları nasıl açılır? Ne yapmazsak kısıtlama yaşamayız ya da reklam hesabımız kapatılmaz. Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle kusura bakmayın, sesim kısıldı. O yüzden biraz kısık sesle konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar, reklam hesaplarımızın kısıtlanmasının, kapatılmasının ya da işletmemize bağlı e, varlıklarımızın kısıtlanmasının sebepleri, daha doğrusu başlıca sebebi reklam ilkelerine uymamamızdır. Bunun yanında reklam ilkeleri değil, topluluk standartları, diğer standartlar dediğimiz Instagram'ın standartları, ilkeleri vardır. Eğer bunlara da uymazsak tekrar reklam hesaplarımız kapatılacaktır. Peki e, kaba tabirle nedir bu standartlar? Arkadaşlar, belli otoritelerin dayatmış olduğu reklam ilkeleri var ve bu reklam ilkelerine uymak e, kaçınılmazdır. Yani uymanız gerekir. Çünkü Instagram size reklam verirken bunlara uymanızı taahhüt eder ve bir metin e, gösterir ve siz bu metni onayladığınız süreçte sizin bu reklam ilkelerine uymanız beklenir. Dil bilgisi yazım yanlışları, e, işte diyetisyen grubunda bel ve bel çevresini gösteren fotoğraflar, öncesi sonrası fotoğraflar ya da düşük kalitesiz içerikler paylaşmak reklam ilkelerine aykırıdır. Ya da karşı tarafa aldatıcı ya da marka hakkını ihlal edici paylaşımları reklama çıkmak maalesef ki reklam ilkelerine aykırıdır arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde maalesef reklam hesaplarınız kapatılacaktır. Peki reklam hesabımız kısıtlandı, kapatıldı ya da işletmemize bağlı varlıklarda kısıt yaşadığımız için reklam veremiyoruz. Ne yapmamız lazım? Öncelikle arkadaşlar bununla ilgili bir değerlendirme talebi ve kimlik onayı süreci sunar bize Instagram. Bunu yaparız ve bunu yaptıktan sonra eğer ki e, reklam hesabımız yine de açılmadıysa ya da kalıcı kapatılma kararı aldıysa burada yapılacak diğer işlem şudur arkadaşlar. E, Business Manager dediğimiz işletme hesabınızı, işletme hesabınıza bağlı varlıklarınızı, sayfanızı değiştirmeniz ve bu şekilde tekrardan reklam hesapları kurularak, işletme hesapları kurularak Instagram'a entegre edilir ve reklam çıkacak hale getirilir arkadaşlar. Bunu yapamayan arkadaşlar için ben açıklama kısmına iletişim bilgimi bırakıyorum. Bu konuda destek oluyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Bana WhatsApp'tan yazarsanız bu konu hakkında sizlere destek sağlarım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapıp bildirim zilinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki sosyal medya çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.